Herkese merhaba. Nurcan Çiçekleri kanalıma hoş geldiniz. Bugün kızımın iş yerine geldim. Onun çiçeklerini sizin için görüntülemek istedim. Şöyle bir aloe vera var. Bu aloe vera'yı buraya ben getirmiştim. Evde 5-6 saksı vardı geçen kıştan. Onlar işte evde koymaya yerim yok bahçemde. Burada güneş alan bir yere koyalım diye getirdik. Aslında minicikti. Burada çok büyümüş. Hani söylenenlerin aksine bu tüm gün güneş görüyor burada. Güneye bakan bir penceresi var ve çok sıcak oluyor burası. Ve böyle çok fazla yavru vermiş. Aslında küçücük küçücük budaklar ekmiştim. 3 tane. 3 ana gövde. Şunlar. Ve çok güzel büyümüşler. Yani bol su, bol güneş aloe veralara çok iyi geliyor. Şöyle bir de parlak Mustafa var. Bu da yerini çok sevmiş ve burada çok güzel büyümüş. Bir tane dikenlerin tacı var. Onun saksısı pek büyük olmadığından çok fazla gelişmemiş. Yapraklı. Hani normalde çok çiçek açması lazım ama o burayı pek sevmedi sanırım. Bir melek kanadı var. Bu da yerini çok sevmiş ve yaprakları çok güzel görünüyor şu anda. Şöyle kocaman kocaman yaprakları var. Ve şu camdan ve şu camdan çok güzel güneşi alan bir çiçek. Şöyle Bandırma meydanını da size görüntüleyeyim ve bu köşeye geleyim. Burada bir tane kılıç çiçeği var. O da yaklaşık 1,5 metre civarında falan. Şöyle bir Japon gülü var. Yine. Yine sedum palmeri çiçeği. Bu şu anda sadece yaprak olarak ve vakti geldiğinde çok güzel sarı çiçekler açıyor. Bir kalanşosu var. Yine balkonda güzel çiçekler var. Böyle bir Telgraf çiçeği. Onu da birkaç ay önce ekmiştim. Burada çünkü aşağılara kadar sarkıyor. Ve çok güzel olmuş. Buz çiçeği var. O pek iyi durumda değil. Burada yine bir telgraf çiçeği var ama onun üzerine ne damladıysa böyle yukarıdan sanırım bir şey damladı. Bir kara sevda çiçeği ve tır çiçeği var. Buz çiçeği burasını sevmemiş sanırım. Çok sıcağı seven bir çiçek değil buz çiçeği, o yüzden burada bazı dalları kurumuş hatta. Ama yine de iyi durumdalar. Belki de saksısı küçük gelmiştir. O sebepten dolayı burada çok iyi değil. Ayrıca şuradan Bandırma meydanı görüntülemek istiyorum. Buranın manzarası da çok güzel. Şöyle Bandırma Nikah Salonu ve ayrıca buradan limanı ve denizi az miktarda görebiliyoruz arkadaşlar. Bandırma'ya gelenleriniz varsa burasını mutlaka bilirler. Evet, böyle ben çekim yaptığım gün 14 Temmuz'du. Yarın 15 Temmuz. Her taraf bayraklarla donanmış. Ama videoyu ne zaman yayınlarım? 15 Temmuz'dan sonra yayınlarım herhalde. 19 Temmuz'da falan yayına girer. Güneş batmak üzere. Ben böyle göstereyim. Ama şuradaki çınar ağaçlarından güneşin batışını görüntüleyemiyoruz. Tam şu bölgeden batıyor. Işıklar şuraya vuruyor. Görebiliyorsunuz sanırım. Şu anda çok güzel. Tam akşam saatleri. Bandırma Meydan gayet güzel, kalabalık. Hatta bisikletli gruplar var. Evet arkadaşlar, bugünlük bu kadar. Herkese bol çiçekli günler diliyorum. Hoşça kalın.